Şimdi de Fatih Bey'le beraberiz. Fatih Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, sizlere sormalı. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Biz de çok iyiyiz. Buradan gelecek olan öğrencilere okul hakkında ve bizim hakkımızda söylemek istediklerinizi öğrenebilir miyiz? Bir tavsiyeniz var mı onlar için?
Tavsiyemiz tabii ki vardır. Yani okul hakkında söyleyebileceğim, Malta'nın en eski okullarından, en fazla uluslararası eğitim akreditasyonuna sahip, böylece de eğitim düzeyi tasdiklenmiş bir okul. Oldukça büyük, merkezi konumda, turistik merkezin merkez mahallesinde dil okulu binası olarak inşa edilmiş tek bina. Modern, tüm imkanlara sahip, yurtları yakın bir okul. En uzaktaki yurt bile yürüyerek on beş yirmi dakikalık mesafede. Okulun sokağında olanı da var, daha yakın mesafede olanlar var. İşte Junior ve Teen programı var, on yedi yaş altı için Salini Resort adlı kendimize ait bir otelde konaklamalı. Oldukça popüler bir program. Onun haricinde de okulla ilgili web sayfasında Türkçe olarak da <laughs> bilgi edinebiliyorlar. Kurs yelpazesi ve konaklama seçenekleri oldukça fazla. Yani şurada hemen ayaküstü bahsedilecek kadar değil ama genelde Türk öğrencilerini e, cezbeden, onlara daha e, ilginç gelen e, dayalı döşeli apartman dairelerinden oluşan paylaşımlı apart yurtlar, self-catering apartments dediğimiz. Bunlar e, mutfakları tam teşekküllü, e, ocak, fırın, derin dondurucu, çanak, çömlek, tabak, çanak, her şeyi olan daireler, bildiğimiz üç artı bir, dört artı bir diye tabir ettiğimiz daireler. Burada öğrenciler yatak odası paylaşıyor. Diğer yatak odasındaki öğrencilerle birlikte de oturma odası ve mutfağı paylaşıyor. Kendi yemeğini pişirebildiği için daha uyguna geliyor tabii ki uzun dönem için gelen Türk öğrencilerine. E, onun haricinde e, Malta Dil Okulu olarak, e, firma olarak uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. <laughs> Sahibi de kendi okulumuzdan yetişme bir öğrenci. Uzun yıllar önce bir buçuk yıl toplamda bizde eğitim almış bir arkadaştı. E, tabii ki öğrencilere tavsiye ederiz. Çünkü e, sadece bizim okul değil, diğer okulları, Malta'yı, vize prosedürünü genel anlamda iyi bilen, konuya vakıf e, arkadaşlardan oluşan bir firma. Ve biz de gayet mutlu olarak çalıştığımıza göre öğrencilerimize, öğrenci adaylarına da tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Arkadaşları da bekliyoruz. Onlarla da burada görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Görüşmek
Herkese Malta'dan merhaba. Ben Malta Dil Okulu'ndan Gizem. Bugün sizler için ESE Dil Okulu'nun tanıtım videosunu çekeceğiz. Hadi gelin birlikte başlayalım.
Okuldan girdiğimizde hemen sağ tarafımızda okulun sertifika programları yer alıyor. Bu sertifika programlarının en üstte görmüş olduğunuz üç tanesinin özel bir akredite programı var. Ve bu üç programa sahip olmak için okula gelip yılda birkaç kere kontrolde bulunuyorlar. Bu sertifikaları almak için yeterli gereklilikleri var mı? Hala bu programlar dahilinde ilerliyorlar mı diye. Ve E S E bu gördüğünüz üç programa sahip olan tek okul. O yüzden sertifikası çok güçlü ve bunu Avrupa dahil birçok yerde kullanabiliyorsunuz. Biraz daha devam ettiğimizde bizi okulun resepsiyonu karşılıyor. Bu resepsiyon yedi yirmi dört açık. Bir problem yaşarsanız ya da herhangi bir sıkıntı çıkarsa okulun kapısı yedi yirmi dört sizler için açık. Ya da okulun haftalık aktivite programlarını takip edip isminizi yazdırmak için buraya gelebilirsiniz. Aynı zamanda ders saatlerinizi, ders programlarınızı öğrenmek istiyorsunuz da bu masadan yardım alabilirsiniz. Sol tarafımda okulun dinlenme bölümü bulunuyor. Ders aralarında ya da okuldan sonra gelip burada dinlenebilirsiniz. Aynı zamanda okulun hemen yanında bulunan Küba Kafe'de yüzde on indiriminizle kahvenizi içebilirsiniz. Sol tarafımda da okulun etkinlik panosu bulunuyor. Bu panoda okulun indirimi olan yerleri ve aktivite programlarını inceleyebilirsiniz. Ayrıca okula ilk geldiğiniz gün bağlanabileceğiniz internet ve Q R kodu da bulunuyor. Yani buraya geldiğinizde herhangi bir internet sıkıntısı çekmenize gerek kalmıyor. Hadi gelin şimdi okulun alt katına bakalım. Okulun alt katında da sol tarafımda konferans salonu, hemen arkamda ise akademik center bulunuyor. Ve aynı zamanda bu katta da dersliklerimiz var. Hadi gelin konferans salonuna bakalım. Okula geldiğiniz ilk gün sizi bu konferans salonunda ufak bir sınav yapıyorlar. Her pazartesi yeni dönem başladığı için aslında Malta'daki dil okullarında burası her pazartesi çok kalabalık oluyor. Hemen konferans salonunun arkasında da bilgisayar sınıfı bulunuyor ve eş zamanlı olarak yan tarafta da dersler işlenmekte. Akademik Center'a gidelim. Akademik Center'a giderken burada bir tablomuz bulunuyor. Bu tabloda her hafta yeni bir phrase, yani yeni bir cümleler belirleyip onların açıklamaları ve anlamları yazılıyor. Ve aslında öğrencilerin günlük hayatta da bu kelimeleri kullanmalarını, bu cümleleri hayatlarına katmaları isteniyor. Ve bence çok tatlı düşünülmüş bir şey.
Hemen sağ tarafımda bulunan akademik ofisten de kitaplarınızı temin edebilirsiniz. Ya da seviye atladığınız zaman kitap değişimini buradan yapabilirsiniz. Gelelim okulun konumuna. Okul Malta'da Saint Julian's Paceville bölgesinde bulunuyor. Burası hem öğrencilerin hem de turistlerin oldukça ilgisini çeken bir bölge ve sürekli canlı bir yerde bulunuyor aslında. Okulun binası da sadece eğitim öğretim için yapılmış özel bir bina. Malta'da bu özelliğe sahip tek dil okulu ESE Dil Okulu. Okulun çevresinde, merdivenlerin çevresinde daha doğrusu kelimeler bulunuyor ve bunların altında da okunuşları yazıyor. Bunları gördükçe kendi içinizden ya da sesli bir şekilde tekrar ederek aslında merdiven çıkarken bile İngilizcenizi pratik yapıyorsunuz. Binanın yapısı U şeklinde. Yani sağ taraftan girdiğinizde okulun çevresinden dolaşarak sol taraftan çıkabiliyorsunuz. Şimdi de okulun üçüncü katına çıkıyoruz. Okulun üçüncü katında kendine ait konaklaması var. Burası otel konaklaması şeklinde aslında. Yani küçük iki kişilik odalar, özel banyosu bulunuyor. Ama mutfağı, yemek yapabileceğiniz bir alanı bulunmuyor. Şu anda üçüncü katında okulun binasının içinde bulunan otel konaklamasındayız aslında. Dediğim gibi burayı uzun dönem için tercih edemezsiniz. Çünkü odalar otel odası şeklinde ve mutfağı bulunmuyor. Ama eğer kısa dönem gelecekseniz ve okulla aynı binada kalmak istiyorsanız burası tam sizin için. Gelelim seviye atlamaya. E S E'de diğer okullardan farklı olarak herhangi bir seviye sınavı bulunmuyor. Burada seviye atlamak için tek gerekli olan şey derse katılışınız ve öğretmenin sizin için verdiği seviye aslında. Şimdi de okulun son katı, yani dördüncü katına çıkıyoruz. Bu katta okulumuzun Türk satış temsilcisi Fatih Bey bulunuyor. Okulla Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer siz de Malta Dil Okulu'ndan bilgi almak ya da buraya gelmek isterseniz yukarıdaki numaradan bize ulaşabilirsiniz.